Bir video sorumuz daha var, görelim.
Selamun Aleyküm hocam, hayırlı cumalar, hayırlı günler.
Aleykümselam.
Hocam ben e, annem için e, bir şey soracağım size. Annem bize hiç herhangi bir analık yapmadı. Bize ettiği eziyetler artık yani bütün dillere destandı, bütün Urfa çevresinden biliniyordu. Ve şimdi hep benim hakkım hakkım diyor. Bize iftira atıyor, işte benden hırsızlık yaptılar. Hayatı yalanların üstüne kurulu. Namazı kullanıyor, Kur'an'ı kullanıyor, işte umreyi kullanıyor, Allah'ın ismini kullanıyor. Bize her gün iftira atıyor, işte namusumuza iftira atıyor. Şimdi siz şöylesiniz, siz böylesiniz. İnsanları öyle inandırıyor. Artık herkes de yani onun ne yaptığını biliyor da. Yine de işte bu seferle eşlerimizle aramıza işte bunlar şöyledir, bunlar böyledir. İşte bizi bu sefer boşanmamıza neden oluyor. Ve ben bunu, biz bunu ne yapmalıyız? Biz bununla hep benim hakkım hakkım diyor da hani herhangi bir evlat hakkı da yokmuş. Hep ata hakkı diyorlar. Ben onun yüzünden bütün annelerden nefret ediyorum ve ben kendimden bile nefret ediyorum. Ben, ben bir anne olduğum için ve hiçbir anneyi sevmiyorum.
Allah Allah.
Hiçbir anne duygusunu biz bilmiyoruz. Yani hiçbir anne yaşatmadı bizi, bir sevgisini yaşatmadı.
Allah Allah. Allah Allah.
Ve bütün ömrünü de kötülükle şeytan gibi bir insan, kimse kendisiyle baş gelemiyor. Belki siz bu mesajı dinlerken de inanamazsınız da ama gerçekten de Allah şahit ki bu böyledir. Bu Allah'ın ismini kullanıyor, işte peygamberin ismini kullanıyor ve kendisi şimdi dünya zengini olduğuna, olduğuna rağmen insanları kandırıyor. Benim bir ekmek param yok, işte ben şöyleyim, ben çocuklarım beni dışarı attı. Hayır, biz onu atmadık ve yalan söylüyor. Gerçekten de biz çok zor durumdayız. Şimdi üstümüze musallat olmuş, bizi, bizi bize şikayet ediyor. İşte size dava açarım, sizi şöyle yaparım, sizi böyle yaparım. Devlet de onun lafına inanıyor. Çünkü bir yaşlı olduğu için onun da devlet de onun lafına inanıyor. Ve Allah rızası için de bu mesajı dinleyin de buna bir cevap verin lütfen, Allah rızası için hocam. Biz senden bir cevap bekliyoruz. Biz bu kadınla baş gelemiyoruz. Bir de ata hakkı diyoruz. Ata hakkı diye bir şey varsa da evlat hakkı bir şey de vardır. Lütfen siz buna bir cevap verin.
Allah Allah. Notlar almaya çalıştım seyircimizin anlattıklarından hocam. Diyor ki annemin hayatı yalanlar üzerine kurulu, bize etmediği eziyet kalmadı diyor. Ee, onun dışında eşlerimizle aramızı bozup bizi ayırmaya çalışıyor dedi. Ee, annem yüzünden hem kendimden hem de tüm annelerden nefret ediyorum dedi. Annem şeytan gibi bir insan, onu da söyledi. Anne baba hakkı var da evlat hakkı yok mu diye de bitirdi. Hocam buyurun.
Efendim hanım kızımız ben annesinden ziyade annesinin yaptığı bu şeyler normal mi? Bunlar normal değil.
Ama bakın bunları anlatan kızımızın sinirleri annesine göre daha da mütehammildir, daha dayanıklıdır. Yani annesinin yaptıklarını gelin hoş karşılasınlar, e, sanki <laughs> dua gibi algılasınlar. Yani anneleri yanlış yoldadır. Anneleri bu kadar ben bütün annelerden nefret ediyorum şeklinde başka annelerden de gel nefret etmemeli.
Ya kendimden de nefret ediyorum dedi. Ben de bir anneyim, kendimden de nefret ediyorum dedi hocam.
E, yok, yanlış. Kızımız gel aklını toplasın. E, anneye de bu kadar öfkelenmeyelim. E, Rabbimiz kendisinden sonra ana babaya saygı göstermemizi emrediyor. Benim anam böyledir. Yani benim anacığım böyledir. Böyle kabullenmek durumundayım. Diğer kardeşleriyle birlikte bunlar böyle anlaşmalılar. Annemizi hoş görelim. Annemiz böyledir ama gerçek öyle değil. Yani bize iftira ediyor, böyle diyor filan. Gel biz bunları hep dua ediyor gibi algılayalım. Biz annemize saygıda kusur etmeyelim diye ben anacığından ziyade benim sözüm bu sözleri söyleyen hanımefendiye karşıdır. Yarın kendisi de anne olacaktır.
Anne zaten.
Kim bilir annesi hangi psikolojik şartlar altındadır da anne böyle davranıyor. Annemizdir. Atamayız, satamayız. E, bu benim imtihanımdır ya Rabbi. Annemin bu davranışlarına sabredeceğim diye düşünmeli. Kur'an'da niye sabır çok geçiyor Muhsin Bey? Yani işte kolay değil. Ya Rabbimiz ya eyyühellezine amenü ista'inu bis sabri ve salâ. Ey müminler, namazla, sabırla benden yardım isteyin. Benim yardımım sabretmek isteyenlerle beraberdir. Ya eyyühellezine amenü sbiru ve sabiru ve rabitu vettekullâhe leallekum tuflihun. Ey müminler, sabrediniz, sebat yarışında bulununuz, kutsal değerlerin bekçiliğini yapınız. Allah'tan korkun, bunları ihmal etmeyin ki mutluluğa erebilesiniz. Yani hulasa ben e, gel annesinden de nefret etmesin, kendinden de diğer annelerden nefret etmesin. Ama annemizin tavrı böyledir. Bizim dünyaya gelmemize sebep olan bu muhterem kadına biz elini öpeceğiz, e, dua edeceğiz, duasını alacağız diye düşünmeli. O sözlerinden de etkilenmemeli. Anacığımızın yapısı böyledir. Bunu hoş görüyoruz demeli.
Evet. Peki devam edelim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.